Yasemin, bugün konağa gelmeni istiyorum. Çok önemli.
Halil, bugün konağa gelmen gerekiyor, çok önemli.
Burak, bugün konağa gelmen gerekiyor. Çok önemli.
Konağa gelmen gerekiyor. Çok önemli.
Ayfer, bugün konağa gelmen gerekiyor. Çok önemli. Sana da mı aynı mesaj geldi?
Evet. Ne oluyor acaba?
Baba, babaannem bana mesaj atmış.
Sana da mı?
Size de mi?
Evet. Allah Allah. Ne oluyor ki?
Böyle oturup herkese tek tek mesaj attığına göre demek ki önemli bir şey olmuş Halil. Öf. Münevver Hanım nerede acaba? Suzan abla da kapıyı açtı, sonra da ortadan kayboldu.
Geliyorlar.
Ne oluyor anne?
Emektar.
Hemen bakıyorum.
Hoş geldiniz Fuat Bey.
Teşekkür ederim.
Buyurun oturun.
Halil ne oluyor? Avukat niye gelmiş?
Bilmiyorum.
Avukatı buraya çağırmamın bir amacı var. Hepiniz aynı anda duyun istedim. Ben uzun uzun düşündüm. Hepimiz birbirimizi sevmemize rağmen artık birbirimize acı vermeye başladık. Bu yüzden bu duruma bir nokta koymaya karar verdim.
Anne sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Çetin lütfen. Kimseden tek kelime duymak istemiyorum. Hepiniz beni dinleyeceksiniz. Yazmaya hazır mısınız Fuat Bey?
Hazırım Münevver Hanım.
Konağın karşısında Halil'lerin oturduğu evi ve 3 dükkanı Halil ve ailesine devrediyorum.
Allah.
Pakize'nin hakkı olan mirası Yasemin ve Mine'ye devrediyorum. Tabii bütün mülkler, dükkanlar ve bankadaki paralar da buna dahil. Oğlum Çetin'e babasından kalan dükkanları, kalan mülkleri ve tabii bankadaki paraları da devrediyorum. Bir de rahmetli dayıları Ceylan'ın mirası da Yasemin ve Çetin arasında bölüştürülecek.
Anne.
Bundan sonra atacağınız adımı çok iyi tahmin ettiğim için bu konuyu kapatmak istedim. Konu benim evlatlık olma meseleme gelmeden mal paylaşımı yapmak istedim. Hoş. Evlatlık olmam benim için hiçbir zaman önemli olmadı. Çünkü rahmetli anneciğim, babacığım benim o evde evlatlık olduğumu bana hiç hissettirmedi. Ama neyse. Avukat bey, bu konak ve ailemden kalan miras bende duracak. Tabii kardeşim Ceylan'ın payı ayrıldıktan sonra.
Anlıyorum efendim.
Bende kalan miras, Suzan'la ben yaşadığımız sürece bende duracak. Biz öldükten sonra da olduğu gibi Mine'ye devredilecek. Fuat Bey, bu işlemler ne kadar çabuk, hızlı halledilirse o kadar iyi olur.
Merak etmeyin Münevver Hanım.
Şimdi size söyleyeceğim birkaç kelime daha var.
Bundan sonra hiçbirinizi görmek istemiyorum. Bu konaktan içeri asla adım dahi atmayacaksınız. Hepinizle bütün bağlarımı koparıyorum. Anlaşıldı mı? Tek bir şartım var. Mine buradan gitmek isteyene kadar burada benimle kalacak. Size söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi gidebilirsiniz. Kapının yerini biliyorsunuz.